Herkese yeniden merhaba ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün haftalık alışveriş videosuna başlıyoruz ve ilk durağımız Lidl. Tabii ki her zamanki gibi bütün broşürlere bakarak geldim ve bilinçli bir şekilde alışveriş yapacağım. Bu minik marullar indirime girmişler. Zaten bunlar netto'da 99 cent ama burada 1.29 olduğunu söylüyor. 77 sente düşmüş. İki tane bundan alıyorum. Böyle file sıkmalık portakallar da indirime girmiş. Bunların fiyatı doğru. Netto'da da böyle diye hatırlıyorum. 1.99. Bu arada 2 kilosu 1.99. Kilosu gördüğünüz gibi 1 euro denk geliyor. Buradaki çayların hepsi de 1 euroya düşmüş. %50 indirimde. Böyle indirimde çay almayı seviyorum. Ve favorilerim, ben de en çok bu elma çayını seviyor. Ben bu ada çayından alacağım bir tane. Sonra bir tane de böyle nane çayından yedeklerim. Bir tane de şu papatya çayından alırım. Yani 4 kutu çay alıyorum. Tanesi 99 cent. Böyle özel ürünlerin olduğu reyonlardan açılmış yine. Orada bir tane Fest Beer diye bir bira gördük. Ondan alacağız. Tanesi 49 cent. Onun dışında böyle tatlılar, böyle bisküviler.
Kasse 1 bitte.
Sonra böyle zeytinler, kremalar. Bayağı bir şey gelmiş. Gösterirken dikkatimi çekti. Şimdi size gösterirken dikkatimi çekti. Şöyle bir tane de zeytin varmış. Bundan alacağım bir tane. Bunun yanında da yine böyle siyah olan da var ama siyah zeytinimiz bayağı var. O yüzden yeşilden alacağım. Bunun da fiyatı 2.69. Ayran gelmiş. Lidl'da da bayağı kutuda süt gibi. Bundan alacağız bir tane. Bunun da fiyatı 1.39. Bir tane de şöyle peynirden alıyoruz indirimdeyken Bergkäse. Bunlar gayet güzel oluyor. Eğer böyle sert peynir seviyorsanız bunu öneririm. Yani sert derken çok aşırı sert değil ama güzel yani. 2.99 fiyatı da. İçin böyle üçlü Colgate diş macunlarından alıyoruz. Bunlar da bayağı indirime girmiş. Normalde 5.09'muş, 3.99'a gelmiş. Ve bunun tanesi için bayağı uygun bir fiyat. Şöyle oduncu gömleklerinden gelmiş. Bayağı da güzel. Desen falan da çok hoşuma gitti. Bir tane X-Large aldık. Böyle bol dursun diye. Bakalım bedenine göre ya ben ya Mert alacak. Fiyatı da 7.99. Bir tane de dana jambon alıyoruz. Fiyatı 1.99. Bir de yine bu markanın şu mozzarellalı olanından alıyoruz ve bufalo peynirli olanından. Bu güzel bir pizzaya benziyor. Bir tane bundan aldık. Bunun da fiyatı 2.79.
Şu an Berlin'deyiz. Öylesine bir markete girdik. Hermannplatz dışı Karstadt'ın içindeki marketteyiz. Berlin'de daha pahalı diyorlardı bir şeyler için. Gerçekten şu anda brokoli 2.49'a görünce tek bir sapını biraz ikna <laughs> oldum yani. Ben bunu en son geçen hafta Lidl'dan 88 cent almıştım. O da indirimliydi. 1.29'du normal fiyatı ama 2.49'a hiç brokoli almadım. Yani biraz evet, fiyatlar daha farklı Berlin'de. Şimdi Mert'le konuşuyorduk da bir. Yani burası aslında biraz daha böyle makro center gibi bir yer. Şöyle göreceğiniz üzere. O yüzden de belki birazcık fiyatlar farklı olabilir burada. Mesela burada da Barillalara bakıyorum. 99 cent indirimde. Normal. En son biz de Kaufland'dan bu fiyatı almıştık. Ama şu Desesso reyonu çok güzelmiş gerçekten. Bizim büyük Kaufland'da bile yok bu. Fiyatları da bu şekilde. Genelde hepsi 2.79. Haftanın son market alışverişi için Penny'e geldik. Yani şu an Berlin'deyiz aslında, bayağı bir uzaktayız evden ama haftanın son alışveriş olduğu için birkaç bir şey alacağız. Bunların fiyatları gerçekten uygunmuş. Bunlar galiba Norma'da vardı diye hatırlıyorum ya da Rewe'de ya da Kaufland'da da olabilir, emin değilim. Ama bu markanın böyle domatesleri güzel oluyor. Bunlardan iki tane alacağım şimdi. Tanesi 77 cent. Çünkü evde biraz domatesimiz var. Böyle bir reyon bulduk Penny'de ve %90'a varan indirim olduğunu söylüyorlar. Bayağı çok ciddi indirim var gibi duruyor. Bıçaklar da şu şekilde, bir de makaslar, ekmek bıçağı, işte normal bıçak falan da var. Şu bir hoşuma gitti. Böyle bayağı güzele benziyor. Bu normalde 34.99'muş. Şöyle 34.99'muş ve 2.99'a iniyormuş. Yani bir bakacağız şimdi fiyatlarına ama eğer öyleyse bundan bir tane alacağım.
En az 20 euro falan.
Şimdi baktık Amazon'dan. Ay <laughs> düşürüyordum. Şimdi baktık Amazon'dan ve gerçekten öyleymiş. Böyle birer ikişer tane alacağız buradan. Hiç beklemediğiniz bir yerde ne çıktı yani karşımıza, şaka gibi. Bir de şurada da şu şeyler var. Şöyle tezgah üstünde duran, işte şöyle duran şeylerden. Belki bundan da alabiliriz. Ama bunun fiyatı o kadar da inmemiş. Şimdi diğerlere inanılmaz %90 indirim falan için. Bu %47 indirim bana, 167 indirim bana biraz az geldi. <laughs> 17.99 bir tık, 17.99 bir tık fazla geldi ama en azından şöyle bu çeşitlerinden. Ya şu ikisini almama gerek yok ama şundan ve şundan alacağım. Yani çok alakasız ama şunun tipi falan o kadar hoşuma gitti ki bir tane bundan alacağım. Penny'nin kendi markasıymış. Kahve kreması matchalarla güzel oluyor bu. Fiyatı da 89 cent. Hazır Penny'e gelmişken bir de bu Penny'nin kendi markası olan şu tereyağlı çubuk krakerlerinden deneyelim dedik. Bunun da fiyatı 1.49.
Bir de bizim markette biliyorsunuz en son Lay's yoktu. Lay's alıyorum bir tane Mert'e. Bunun da fiyatı 1.59. Böyle bir şey gördüm bir de. Böyle hani değişik bir markete geldiğimiz için bakıyorum ne var ne yok diye. Şöyle bir vanilyalı işte hoşbeş diyebiliriz. Bizdeki hoşbeşler gibi. Böyle veganmış falan. Demek ki süt ürünü yok içerisinde. Enteresan. Bir tane bundan alacağım. Merak ettim tadını. Bunun da fiyatı 79 cent. Bıçaklar hakkında çok kısa bir şey söyleyeceğim. Almadık. Çünkü gerçekten de o fiyatlaraymış. Aslında şöyle oluyor galiba. Bir sistem var. Böyle nasıl desem, bir hani 10 tane kahve alırsınız, bir kartı doldurursunuz ve 11.si bedava olur ya, onun gibi bir sistem var. Yani siz aslında alışveriş yaptıkça bir puan kazanıyorsunuz ve onu oraya tombala gibi işliyorsunuz. Ve onun hepsini tamamlarsanız eğer 32 euroluk, işte 55 euroluk bıçaklar size 2.99'a geliyor gibi bir sistem varmış. Bu da kasada uyardılar bizi sağ olsunlar. O yüzden almadık. <laughs> Onu bir söylemek istedim.